Ayak sesleri geliyor ama orada bir yerde. Heh. <laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum silah ne kadar çok tepiyor. <laughs> Yuh. Yuh. Elim mouse masadan aşağı düşecekti. Yuh. Gel. Seni böyle vuracağım tek tek. Göster kendini. Gel. Aldım bir tane. Aldım bir tane kafadan. Gel. Hoppa. Alper Kahraman 84. Kardeşim beni vuramaman senin hatan. <laughs> Yani bu spreyden sonra beni vuramaman büyük hata. Ya ne kadar çok tepiyor silah. O kadar da eklenti taktım yani silah tepmemesi için. Ya silahla alakalı değil, oyunun genelinde böyle bir tepme var. Alışacağız. Alışacağız. Yavaş yavaş. Gel. <laughs> Ulan bayılacağım şimdi. Lan bu nasıl tepiyor böyle? Yuh. Gel lan gel. Gel. Gel, geçirmeyeceğim seni buradan gel. Allah bomba çekmiş. Ya ben şimdi Warzone'un mekaniklerine alışık olduğum için o hızlı oyundan bu yavaş oyuna geçince olmuyor yani, olmuyor. Heh. Duydum seni. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. İlk 10 mermiyi deli gibi aşağı çektireceksin. Yani mouse'la sert bir çekiş yapacaksın. Ondan sonra oluyor. Diğer oyunlardaki gibi değil yani. Bundaki tepme çok fazla. Gerçekten çok fazla. Yani Warzone'da deli gibi silahlar oynuyorum. Onların tepmelerine alışığım. Aşağı deli gibi çektirebiliyorum Warzone'da ama bunda ilk yani 4-5 mermi inanılmaz teptirtiyor silahı. Allah! Koş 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 koş. Lan durma! <laughs> Durma! Zıplayıp yere düşünce de mi duruyorsun yani? Bu kadar mı gerçekçi oyun? Ha? Gel. Tamam, alıştık. Allah. Bir dakika. Tam solumdaki kayada. Bir dakika. Eyvah. Bomba çekti. Bir dakika abi. Can bas. Bu ne lan? Bu ne? Neye öldüm ben abi? Ne atmış o? Mavi kapsül mü attı? Ne? Elektrik şoku arasında mı kaldım? PUBG'ye neler olmuş böyle? Bu oyun bende. Aha.
İşte bu. İşte bu. Bu kadar abicim. Bu kadar. Tek tek. Tak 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 tak. Bitti. Bitti. Lan! Nasıl olur oğlum? Lan Allah kahretmesin, bir dur. Abi kafadan vurmadım mı? Kafadan headshot atmadım mı? Sniper'ımla. Ha? Ya bu kırmızı bölge benim tarafıma mı veriyor? Ben anlamadım ha. <laughs> Haritanın başından beri kırmızı bölgenin içindeyim. Hep bana veriyor ya. Aa, <laughs> hayır ya. Lan neredeyim? Ya. Ah. Ah, bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Dur. Allah kahretmesin seni. Dur. Ne oldu orada? Taşa mı takıldın? Ne araba? 38 takla attım ya. Olduğum yerde 38 takla attım ya. Ha sen de gel. Sen de eksiktin. Sen de gel. Aynen üçlü. Gel lan gel. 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 Gel sen çok oldun gel. Ya ben normal kaçmam böyle abi, kaçmam. Gel. Heh. He abicim heh. Heh. Heh, bir dakika. Yine vuramadım galiba. Bunu vuramadım, evet. Aa! Ne oldu? Lan bu nereden geldi? Pusuyor muymuş? Ha, pardon pardon. Oğlum adam keyifteymiş. <laughs> Ben onun karşısına çıkmışım yanlışlıkla. Aa, sakın koşma ha. Aman. <laughs> Aman sakın koşma, duyarım seni. Koşarsan duyarım seni aman. Bu oyun bende. Hemen bir tane silah ver bana. Bana bir tane silah ver. Arkamda adam var. Ver. Ver lan. Bunu sıyıracağım şimdi seni. <laughs> Gel. Ben bulamadıysam o da bulamamıştır silah. Ya öyle ümit ediyorum. Duydum seni. Bak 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 tipe bak bak. Bak leblebiye bak bak. Ah! Lan bu ne? Ah! Lan at kuyruğundan vurdum, orakladım, <laughs> kestim saçını. Nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir ya? <laughs> Çıldıracağım şimdi. Geldi. Allah kahretmesin seni artık ha. Uuu, avuk. Oyna. Oyna babacım, oyna. Ay, kar 98 mi o? İzle. Elim ayağım titriyor, izle. Leblebileri nasıl sıyırıyorum. Neredesiniz lan? Ya bir kar 98 oynatmadınız bana be. İnsaf bak. Ah! Aha! Gel. Gel. Aha. Gördüm seni. Şimdi gördüm seni.
Allah Allah. Kafadan vurmadım mı ya? Ya benim bilmediğim bir şey olabilir. Kar 98 kafadan tek atmıyor olabilir. Olabilir. Ya da ben mi vuramadım acaba diye düşünüyorum ama kafadan attığıma inanıyorum. Kum fırtınası geliyor. Bir dakika. Allah Allah. Demin de böyle vurdum. Koçum. Demin de böyle vurdum seni. 3 defa kafadan vurdum. Yanında kask mı taşıyorsun 4 tane falan acaba? Yatma, kalk. Kalk. <laughs> Yat. Hayret bir şey ya. Ne uğraştırdın beni be birader? Oo, bitti. İş bitti. Çok susadım ya, bir dakika. Bak tam önümdeki binada çatışma var. Alanın dışından geliyor. Büyük ihtimalle o binanın birisinde. Bir yerinde pardon. Arkamda da var. Hadi be. Yapma. Tamam. Tek attık. Crimpy isimli kişiye kafadan tekimizi attık. Doğru mu? Aha. Sağ taraftaki dağda bir tane daha sıktı. Sağ taraftaki dağda sniper var. 3 oldu. 4 oldu. Tamam. Şimdi mermiyi değiştirmesi lazım. Yani en kötü ihtimalle. Aa, oradaymış. Gel. Bu arada tabii ki de silahı da yavaş değiştiriyor. Dürbünü de yavaş açıyor. Warzone'a alıştığım için. Ya ben aslında basıyorum orada ama olmuyor yani. Ya bu bir bahane değil, alışmak lazım oyuna. Gel. Nasıl ama? Çağaloğlu. Hop. Ne oldu öyle? Bir ses geldi ama. O ne lan? Uuu. Spreyler efendisi. Giriş 09. Solumda bir kişi var, çatışıyor. Bombalar bombalar atılıyor. Spreyler efendisi. Smoklar atılmış, droplar çekilmiş. Gel. 6 hayatta. Biri benim. Neredesiniz lan? Tamam, solda bir kişi öldü. Onlar çatışırken ben karşıya geçeyim. Alanın en zirvesine, en tepesine oynamam lazım. Benim her oyunda yaptığım şey bu. Eğer Battle Royale oynuyorsam en zirveye çıkıp oradan bitirmem lazım oyunu.
Şimdi sağımıza solumuza bir bakalım, ne olur ne olmaz. Burada bir sürü pusancık olabilir. Benden başka 4 kişi kaldı. Heh. Aşağıda bir çatışma var. Aha. Tek. Lucas Tuki. Kafadan tek. Alan bende mi? Bende. Hadi be. Lan. Tam yürüyecek vazgeçiyor ya. Hayda. Dur bir dakika. Al bunu. Belki denk gelir. Kardeş yürüsene. <laughs> Yürü. Ben koşarken vurabiliyorum. Heh. Kanattım. Aynen. Tamam. Gayet güzel. Çorba parası <laughs> çıkıyor. Neyse. Birinciliğimizi aldık sonunda. Ben sözümü tutarım abicim. İnanılmaz hırslı birisiyim. Alacağım yani. Alana kadar pes etmem asla. Çok da fazla kill alamadım biliyorum ama olsun, eğlenceliydi. Fena değildi benim için. Buraya kadar izleyip keyif aldıysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.